Evet arkadaşlar, tekrar merhaba, ben Serkan Uludağ, tekrar karşınızdayım. Bugün 19 Eylül 2012 günlerden de çarşamba ve tekrar birlikteyiz. Bugün sabah ilk canlı yayın yapıyoruz. Saatlerimiz 11'e çok az kaldı. Neredeyse 11, 10.59 şu anda ve canlı yayına başlıyoruz. Canlı yayına başlarken önce kaydımız var. Bu kayıt sırasında öncelikle Euro dolar, sterlin dolar, altın, dolar TL ve VTI'yi inceleyeceğiz. Arkasından sizlerin sorularına mukabil bazı paritelerde ekstra inceleme yapacağız ve bu paritelerin üzerine biraz daha değineceğiz. Şimdi genel olarak özetlersek dün gece Euro dolar paritesi için ne demiştik? Biraz hareket olduğu zaman bizim işimize yarıyor açıkçası. Birkaç gündür özellikle pazartesi ve salı çok yatay hareket ettiği için çok ciddi hareketler yakalayamadık ama yine de çok doğru analizler yaptığımızı düşünüyorum. Bugün için ise ne demiştik, ne oldu diye bakalım hemen Euro dolar paritesi için demiştik ki 30-30'a dikkat etmemiz şart. Biraz daha esnek davranabilenler 30-30-30-08 aralığını baz alarak bu hareketin üzerinde kalındığı sürece yukarı hareketin devamını bekleyebilir demiştik. Hedefler ise kısa vade için ilk olarak 1.30-64, sonrasında 1.30-99 demiştik. Görüldüğü gibi 1.30-30 seviyesine kadar deldik. Şurada bakın saat 3 civarlarında buraya değdi ve buradan yukarı doğru harekete geçerek 1.30-64 hedefimize, yani yaklaşık olarak 35 piplik hedefimize ulaştı. Umarım sizler de bundan faydalanmışsınızdır diye düşünüyorum. Buranın üzerinde 30.99 yani 1.35 piplik daha hedefimiz vardı. Fakat bu hedefe ulaşamadan benzin bitti diyebiliriz. Ben bunu bu şekilde adlandırıyorum. Gördüğünüz gibi yaklaşık 35 piplik hedefin 21 pip civarını aldıktan sonra aşağı doğru hareketler gerçekleşti. Ve şu an tekrar 1.30-64'ün altına inmeye çalışıyor. Gece analizi aynen geçerli arkadaşlar. Şuradaki bölgenin üzerinde kaldığımız sürece yukarı hareketin devamını bekliyoruz. 30.64'ün de üzerine kalırsak tekrar 30.99, 31.21 ve 31.56'ya kadar yukarı hareketler gelebilir.
Bunun dışında sterlin dolar paritesi için diyebileceğimiz şey nedir? Sterlin dolar için ise bakın şurada görmüş olduğumuz gibi gece saatleri ne demiştik? Bunları hemen ekranımıza getirelim. Demiştik ki 61.18 desteğimiz dün gece muhteşem çalıştığından bahsettik. Bugün ise 62.13 seviyesine dikkat edeceğiz. Altında kalınması durumunda 61.96'ya kadar gerileme ihtimali var. Fakat şu anda 61.40 seviyesinin seviyelerinde olduğumuzu düşünürsek, yani 61.96'yı da destek olarak kabul ederek yukarı hareketin devamı beklenebilir. 61.69'un üzerinde kalındığı sürece 62.59, 62.88 gibi hedeflerimiz vardı. Gördüğünüz gibi 62.59'a ulaştık. 62 sonrasında 70 ve 88 var şurada bakın. Buradaki seviyeyi belirtmedim. Daha önceki tepe noktası ama muhtemelen şu seviyenin üzerinde kaldığı sürece 62.88'e kadar hareket edebiliriz arkadaşlar. Bu seviyenin üzerine kalırsak şu bölgeye kadar yaklaşık 28 piplik daha hareket imkanı var. Bu bölgeyi yazmadım çünkü şuradan sonraki hedef yaklaşık 11 pip civarlarında, çok yakın olduğu için belirtmedim. Çünkü bu ara bir direnç bence. Daha önceki tepe noktası çok çok da kuvvetli değil. Bence bu seviyenin üzerine çıkıp 62.88'e ulaşabiliriz eğer ki 62.41.2'nin üzerinde kalırsak. Evet, şuradaki bölgedeki önem hala kuvvetli. Bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece yukarı hareket beklentimizi koruyoruz sterlin dolar paritesinde. Bir de altına bakalım şimdi. Altın için ne demiştik ve ne oldu diye. Altın için aslında şöyle bir yorumumuz vardı bizim dün. Bugüne bak, yani gece saatlerinde yaptığımız yorumda demiştik ki yukarı hareketin devamı için 73-70'in üzerinde kalınması gerekiyor. Bunu başarabilirse 78-72'ye kadar hareket devam edebilir. Gördüğünüz gibi dün akşam açılıştan sonra yukarı doğru harekette şuradaki 73 60-70'in üzerinde kaldık ve şurada gördüğünüz gibi bir 50 piplik hedefimiz vardı. 78-72'ye doğru bu hedefe ulaştık arkadaşlar. Şimdi artık buranın üzerinde kalınırsa, yani bunu başarabilirse, bakın iki tane saatlik kapanış bu seviyeye değmesine rağmen aşağı doğru indi. O yüzden 1786-83 seviyesini görüyorsunuz. Buraya kadar bir hareket gerçekleşti. Gerçekleşebilir eğer ki 78-72'nin üzerinde kalırsak 86-83. Aşağıda şu anda bakın belirttiğimiz aralık, yani 57-47, 52-45 aralığı, evet önemli ama Biraz daha yakın bir destek arayan arkadaşlar şuradaki 73-70'i kullanabilir ya da 65-58 pivot seviyesini kullanabilir. Neden diyorum? Çünkü hareketli ortalamamız analizi yaptığımız zaman şuradaki 57-47'ye yakınken şu anda artık neredeyse birkaç saat sonra 765-58'e gelecek. O yüzden 65-58'de kuvvetli bir destek olabilir. Scalping yapanlar için dediğim gibi 73-70 seviyeleri, biraz daha esnek davranabilenler için 65-58 seviyesi, gün içi işlem yapanlar için biraz daha orta vadeli ve grafiklerinde de yukarı hareket beklentisi içerisinde olanlarsa şuradaki bölgeden yani 57-47, 52-45'ten faydalanabilir. Evet, altın için de görüşümüz bu. Dolar TL için aslında çok fazla bir şey söylemek istemiyorum ben bugün. Gece analizinde de bunu belirttim. Çok net bir görüntü yok. O yüzden bugün bekleme içerisinde kalmakta daha fayda var diye düşünüyorum ben dolar TL'de. Baktığımız zaman 1.7916, 78.82 civarlarında destekler var. Bu desteklerde tutunmuş gözüküyor. Ama 78.28'e kadar bir geri çekilme yapma ihtimali daha yok mu derseniz var derim ben de size. O yüzden şu bölgeye kadar gelinirse belki bir yukarı hareket beklentisi içerisine girilebilir. Bunu söyleyebilirim. Ya da yukarı doğru özellikle 80-25 civarlarına doğru gelirsek buralardan da bir aşağı hareket beklentisi içerisine girilebilir. Yani çok net bir görüntü görmediğim için çok fazla önermiyorum bugün takip edilmesini. VTI'ye gelecek olursak VTI için de söyleyebileceğimiz şey şuradaki 96-80 seviyesine dikkat edilmesi. Kısa vadeli düşünenler için konuşuyorum. 96-80'in altında kaldığımız sürece 95-19 ilk hedef olacak. Arkasından 94-70 ve 93-90'lara doğru geri çekilmeler gelebilir. Peki 96-80'in üzerinde kalmayı başarırsak. Şimdi burası birazcık karışık çünkü gördüğünüz gibi burada bir hareketli ortalamamız var. 97.02 seviyelerinde, 97.29'da bir direncimiz var. Burada 97.66'da var bir hareketli ortalama ve 98.08'de bir direnç seviyemiz var. O yüzden bu dört aralığı size belirteyim. Bunlardan basamak basamak küçük scalp işlemleri belki yapılabilir ama şu seviyenin üzerinde yukarı doğru hızlı bir hareket beklemek bence çok çok doğru değil. Gelebilir, gelirse üzülmem ama ben açıkçası beklemem. Bugün için tek alternatif bence geri çekilme, 96.80'in altında kaldığı sürece geri çekilme, üzerinde aşağı hareket için ısrar etmem. Belki şu bölgeye ulaşırsak, yani şurada şu şekilde tarayabiliriz, şu bölgeye ulaşırsak belki denenebilir.
98.09'un üzerinde kalmadığımız sürece aşağı hareket beklentisi içerisinde olabilir ama dediğim gibi şu bölgeyi ben pas geçerim. Şuradaki yaklaşık 90 piplik bölgeyi pas geçerim. Şu bölgeden belki tekrar bir deneme yapılabilir. Şu anda ben aşağı hareket ihtimalinin daha kuvvetli olduğunu görüyorum. Kısa vade için konuşursak 95.19 ilk hedefimiz. Tamamdır. Genel olarak pariteleri özetledik arkadaşlar.